Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar beklenen an geldi ve Brawl Pass'imizi arkadaşlar otuzuncu kademeye kadar ne yaptık? İlerlettik. Bu videomuzda ne yapacağız? Kromatik Savaşçı Surge'ü alacağız arkadaşlar. Onu savaşlarda deneyeceğiz. otuzuncu kademeye kadar açtığımız kutulardan Savaşçı Surge'ü çıkaramadık. Biz de ne yapacağız arkadaşlar? Artık otuzuncu kademede bedavadan bu video içerisinde Savaşçı Surge'ü alacağız. Tabi Surge'ü almadan önce isterseniz dükkana bir girelim. Burada arkadaşlar bakalım bize uygun fırsat var mı? Şöyle günlük fırsatlar var. Şöyle ücretsizmiş. Bunu bir alalım arkadaşlar. Şöyle bizim alabileceğimiz şunlar. Altını da harcamak istemiyorum. Şöyle kostümlere bakalım arkadaşlar. Bunlarda da arkadaşlar bizim alabileceğimiz herhangi bir şey yok. Biz ne yapalım? Direkt Brawl Pass yoluna gidelim ve Kromatik Savaşçı Surge'ü alalım arkadaşlar. Sonunda beklenen an geldi. Tıklıyorum. Tıkladım arkadaşlar. Evet. Savaşçı Surge karşımızda arkadaşlar. Kromatik Savaşçı. Sonunda Surge'e ne yaptık arkadaşlar? Kavuştuk. Şimdi burada bizim arkadaşlar nelerimiz var? Kutularımız var. Onları da isterseniz bu video içerisinde açalım. Savaş kutumuz var. Açıyorum. Haydi bismillah. Evet. Savaş kutumuz boş çıktı. Şimdi burada büyük kutumuz var. Büyük kutumuzu açıyorum. Bir tane de arkadaşlar savaşçı çıkarsa gerçekten çok büyük sürpriz olacak. Tıklıyorum. Bir yazdı. Bir şey çıkmadı. Evet, mega kutumuz var. Bakalım mega kutudan bir şey çıkarabilecek miyiz? Haydi bismillah. altı yazdı arkadaşlar. Ama büyük ihtimal aksesuar gelecek arkadaşlar. Savaşçıdan yana pek ümidim yok. Evet, tıklıyorum. Evet, bir yanıp sönmeye başladı ama yüzde doksan arkadaşlar aksesuar gelecek. Açıyorum. Açtım. Evet, söylediğim gibi Bo'ya arkadaşlar süper totem geldi. Parayla almayı düşünüyordum ama arkadaşlar kutudan ne oldu? Bo'nun aksesuarı çıktı. Evet. Ne demiştim arkadaşlar? Zaten savaşçı beklemiyordum. Aksesuar çıkacağını biliyordum. Hemen biz arkadaşlar ne yapalım? Hemen yeni savaşçımızı, kromatik savaşçı Surge'ümüzü alalım arkadaşlar.
Evet. Savaşçı Surge karşımızda arkadaşlar. Sonunda Savaşçı Surge'e kavuştuk. Bu video içerisinde arkadaşlar tek hesaplaşmada ne yapacağım? Savaşçı Surge'ü birkaç el denemek istiyorum. Hemen arkadaşlar tek hesaplaşmayı açalım ve Savaşçı Surge'ü savaşlarda arkadaşlar bir deneyelim. Çok merak ediyorum arkadaşlar Savaşçı Surge'ü. Bakalım Savaşçı Surge ile beraber arkadaşlar savaşlarda nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Bu videoda arkadaşlar bilgisayardan oynadığım için biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Evet, görüyorsunuz birinci seviyede bin yüz vuruyor arkadaşlar. Vuruşlar biraz geç doluyor gibi arkadaşlar. O sıkıntı var. Evet, ilk savaşımızda arkadaşlar yenildik. Beşinci olduk. Yedinci olmuşuz arkadaşlar ilk savaşımızda. Tabii Savaşçı Surge'e arkadaşlar alışmaya çalışıyorum. Tekrar oynayalım. Bilgisayardan da oynadığım için biraz sıkıntı arkadaşlar. İnternet sıkıntısı oluyor. Hareketler tabii bilgisayardan oynadığımızda arkadaşlar biraz kısıtlı. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, vurduğunuz an vuruşlar çevreye yansıma yapıyor. Ama sıkıntı geç doluyor gibi arkadaşlar vuruşlar. Dynamike geliyor. Şöyle yüklerimizi alalım. Şu an dört kişi kaldı.
Evet. Yedilik Rosa'yı arkadaşlar ne yaptık? Yenildik. Bu savaşımızda üçüncü olduk. Evet. Bunlar arkadaşlar Surge'ü deneme savaşları. Daha nasıl savaştığını, ultisinin nasıl olduğunu, vuruşları nasıl olduğunu arkadaşlar yeni yeni ne yapmaya çalışıyoruz? Öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar olumsuz yorum istemiyorum. İlk defa savaştığım için ilk savaşlarda mutlaka arkadaşlar sıkıntı olacaktır. Evet. Savaşçıya alıştıkça arkadaşlar onun nasıl savaştığını öğrendikçe daha iyi sonuçlar elde edeceğiz. Şöyle. Şöyle ortaya atsak.
Surge! Take it easy, bro.
Şöyle.
Drink up! Yo, dude!
Evet. Surge arkadaşlar görüyorsunuz. Alışmaya çalışıyorum. Haydi kaç kaç kaç. Evet, Emz'le beraber görüyorsunuz hesaplaşmaya kaldık.
Surge Protector.
Evet. Evet, üçüncü savaşımızda da arkadaşlar ikinci olduk. İsterseniz bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Surge'ü bir savaşta daha deneyelim. Bakalım bunda birinci olabilecek miyiz arkadaşlar?
Surge Protector!
Drink up!
Evet, son seviyeye ulaştırdık arkadaşlar. Görüyorsunuz Surge'ü. Elinde kılıç belirdi. Şöyle. İnternet sıkıntısı olmasa.
Surge! Power Surge! Hey! Surge Protector!
Evet. Bu savaşımızda da arkadaşlar üçüncü olduk.
Somebody call for Surge?
Evet. Bu videomuzda arkadaşlar bu şekildeydi. Ne yaptık? Brawl Pass yolundan arkadaşlar otuzuncu kademeye kadar görevleri yaparak ilerledik. Ve otuzuncu kademede arkadaşlar kromatik savaşçı Surge'ü bu video içerisinde aldık ve savaşlarda arkadaşlar tek hesaplaşmada denedik. Tabii yeni yeni arkadaşlar savaşçı Surge'e alışmaya çalışıyorum. Alıştıkça daha iyi sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler için de arkadaşlar eğlenceli bir video olmuştur. Savaşçı Surge ile ilgili arkadaşlar ona alıştıkça gameplay videolarını daha ilerleyen zamanlarda ne yapacağım arkadaşlar? Sizlere sunmaya çalışacağım. Son olarak arkadaşlar sizlere bir hatırlatmam var. beş bin aboneye özel yeni bir çekilişimiz var arkadaşlar. beş bin aboneye ulaştığımız an çekiliş yapıp beş kişiye ne yapacağız? Brawl Pass hediye edeceğiz. Bu çekilişe de katılırsanız sizler için yararlı olacaktır. Yeni bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Büyümemizde bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın altına güzel yorumlar yazmayı ve bizi çevrenizdeki insanlara tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca bu kanal içinde tüm bildirimleri açarsanız yeni videolar yüklediğimiz zaman sizlere bildirim olarak gelecektir. Bildirim geldiği zaman da videoları izleyip like atarsanız çok mutlu oluruz. Başka bir Brawl Stars videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.